Baş.
Herkese arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta arkadaşlar tek blok kaldı bize devam ediyoruz arkadaşlar. Yeah.
Hoş gel. Hoş bulduk. Eyvallah, sağ ol. <laughs> Türk oyunu.
Evet. Bugün sizlerle kaldığımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar videoyu like atıyorsunuz, comments. Şimdi videomuzu geçelim.
Ben niye sandıktayım onu da bilmiyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Adamın serisine katıldım ha, çaktırmayın. <laughs>
Bak sen.
<laughs> Neyse.
Hadi başlayalım.
Geçen gün Creeper geldi, adanın ağzına sıçtı.
Yeni bir tanesiyle başlıyoruz. Yani yeni bir haritayla başlıyoruz. Şimdi bizde ne var hocam? Bakıyorum tahta kazma var. Bir kıralım.
<clears throat>
Creeper gelirse direkt şey yaparız.
He.
Bunun için taş kazma lazım. Taş var mı burada?
Taş, taş, taş.
Ben senin daşşağın.
Bunu kıramayız öyle. Ekmek ve yay çıktı, güzel.
Bakayım. He.
Aldım hepsini. Tamam. Taş vardı bizde.
Oğlum yağmur ne güzel gösteriyor lan bu oyunda.
<laughs> Taşları bana atabilir misin kankim?
Bende taş yok ki.
Envanterine iyi bak.
Bakalım. Bende taş yok valla.
Kankim sen az önce oradan taş çıktı. Ha, bak nasıl biliyorum. Bu arada kırma onu, biz demir yapalım.
<laughs> Ha tamam.
Çubuk. Çubuk çubuk.
<clears throat>
Tamam. Şöyle. Tamam. Bir de kazmamızı yaptık. Tamam. İlk demirimiz hayırlı olsun.
Ananı
Ne oldu? <laughs>
korktum.
İlk
Ana hayır amına oy.
Oğlum heyecanlanma lan.
attım attım, korkma. <laughs> Sinir krizi geçti. Tamam tamam, sakin ol. Ha bu ne ya?
Bu ne lan? O neydi o?
Gümüş bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Bu ne?
Bu ne?
Aa, kılıcı sen al.
Oo. Yeah.
Yemekleri şey yaptım.
Küçük iyi.
Tamam, bunu atabiliriz. Sıkıntı yok.
Aha ne bu? Oha.
Kask var.
Oha.
Bir balta da mı yapsak acaba? <laughs> Lan.
<laughs> Nasıl oldu? <laughs> Ya iki bir sandığa bakayım dedim. <laughs> Adam zombi. Adam zombiye öldü. <laughs> Al kazma vereyim. Al.
Hocam.
Abidik gubidik, antin kuntin tarrak türek.
Hayır.
<laughs> Belki korkma, yapma artık şey değil. Senin ölmemen lazım.
O ne lan?
Gümüş balığı.
Gümüş balığı ne?
Öyle bir şey. Ekmek ve yağ çıktı.
Aa, ana benim demir kılıç da gitti.
Evet. Her şey gitti. Neyse.
Aa, elmas.
Elmas mı? Elmas mıydı o hakikaten?
Aynen elmas.
Niye biz öyle şaşırdık ki? <laughs> Demir kazma yok iş.
<laughs>
Oo. Çok güzel ilerliyoruz.
O ne?
Aa, ekmek. Aa, bunları alıyorum.
Aa, fırınları al.
Tamam, bunlar bende.
Fırını şuraya koy. Craft table'ın yanına koy. Ben de şunları koyayım. Bak geri düşme aşağı. Şunları şuraya koyalım da geri düşmeyelim aşağı. Oha!
Allah'ım.
<laughs>
Sen niye böyle bir şey yaptın?
Tükürdü.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs>
Hı. Atma, sakın atma. Bak ben seni atarım sonra.
This is Sparta!
Bağırsağına da götüne de gireceğim artık.
Allah'tan düşmedi. <laughs> Hay Allah. Allah'tan eşyaları düşmeyi kapattım, haberin olsun. Dur gelsin.
Gel.
Gel bili bili gel.
Gelsene. Gel bili bili bili. O düşün benim.
Aşağı düştü. Örümcek de seninle beraber aşağı düşüyor abi.
Bak.
Oha. Korktum Allah. Al sana bir tane kask vereyim de. Giy onu. Ben hızlıyım, merak etme. Kankim bir şeye deneyeceğim.
Yapacağım.
Kankim bir şeye deneyeceğim.
Pandik lan.
Allah. <laughs>
<laughs> İntikam! Yo yeah! Allah bismillah!
Delidir, yakalayın. Deli.
Kendisi de düştü Allah'ım sen. <laughs> Hay Allah'ım ya. Tamam. Aldım ben şeyi. <clears throat> Dünyanın en güzel cobblestone farmını yaptım kankim. Bak.
Ne? Oo, elmas. Kurbağa var. İribaş ne yazıyor lan?
Mangrove sapı diyor.
İribaş diyor.
Kankim ben kendime kırık taş farmı yaptım.
İribaş. Gırbaç mı? Oh yeah.
Aa. Bir şey diyeyim mi? İster istemez kendime <laughs> bir yer yaptım bak.
<laughs>
Bayağı aşağı iniyor. Neyse hadi kapanışı sen yap bakalım.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Şu an sesin gelmiyor. Niye bana vuruyorsun? Arkadaşlar Cellat abinizin sesi de yok. Evet. Bir sonraki videoda... Lan kurbağa gitti. <laughs> Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın işte. Bay bay.
Bay bay.
Hoş geldiniz.
Sen <laughs> kapanışı da yapamadık adam akıllı.
<laughs> Baskın yedik lan.